Efendim geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun bugün. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Pro'nun olmadığı videoları çok sevmiyorsunuz siz. Pro sever hale geldiniz. Ben de aslında bunu yakmıştım. Sonra o ses tonunu, o sesi beğenmedim. Bunu biraz kısayım mı? Evet kısayım. Daha karanlık olması senin için daha güzel. Gözünü almaması lazım. Yakmıştım, söndürdüm. Bu sesi çok seviyorsun bir de. Ağzımda bir şey olmadığı halde bu çıkan sesleri abi nasıl çıkıyor bunlar diyenler olmuştu. Bu şekilde çıkıyor yani. Bir açıklaması yok. 6 yaşlarındayken ben 7 yaşında, özür dilerim, İlkokul 1. sınıfa başlamıştım. 2. sınıf ya, yine özür dilerim. 6 yaşındayken ilkokul 1. sınıfa başlamıştım. 2. sınıf 7. 2. sınıftayken evi karakoldan arandım. Ev telefonundan aranıyorum. Babam açtı telefonu. Rahmetli annem sağ o zaman. Dediler ki işte bilmem ne de ilçesi karakolundan arıyoruz. İşte Selçuk Kızıldağ evde mi? Ulan 7 yaşında çocuk şimdi. 7 yaşındaki çocuğu ne yapacaksın karakolda? Yani babam da birisi bizimle taşak geçiyor diye düşünerek sen kimsin de bizi arıyorsun işte. Ne dalga geçiyorsun falan gibi söylemlerde bulundu. Adam dedi ki gelirsem oraya dedi gösteririm sana şakayı dedi. Çocuğu al. Çabuk dedi karakola geç. Bunun da tadı çok iğrenç ya. Yani pro seven birisi değilim bu arada, onu söyleyeyim.
Tabii beni apar topar aldılar götürdüler şeye, karakola. Babamla annem rahmetli. Neden geldiğimi bilmiyorum. Yaşım 7, yani insan 7 yaşında karakola niye düşer? Falan düşünüyoruz. Biz bir şey de yok, hani bir karşılığı da yok, bir şey yapmamışım. Ya hoş, ne yapabilirim yani? Hani <laughs> içeri bir girdik, bizim mahallede oturan İsmail Turan. İsmail Turan amca, Allah rahmet etsin, o da vefat etti. İsmail Turan amca akşam yengeyle kavga ediyor. Ayten ablayla, Ayten teyzeyle. Artık o zaman teyze. Ayten teyzeye mektup yazıyor. Yoldan bir çocuk çeviriyor Ayten teyzeye mektup yazmak için. Ayten senin ananı avradını bilmem ne yapayım. Ayten sana şöyle çakayım, sana böyle yapayım, sana şöyle falan diye. Bir ton laf etmiş mektupta. <laughs> Çocuğa demiş ki yaz demiş işte, yazan, söyleyen İsmail Turan, yaz onu falan. Yazan demiş işte, adını yaz demiş. Orada çocuk demiş ki ben yazmam adımı falan demiş, nasıl yazmam lan, yazdın ya, ben demiş söyle yazamam yani. Vay anasını, nasıl olacak? <laughs> Demiş yaz tamam demiş ya Selçuk Kızıl'da. Çünkü biz çok sıklıkla görüşüyoruz. Yani birbirimizi tanıyoruz. Ondan sonra benim adımı yazdırmış. Vardık gittik karakola. Adam dedi ki bu mektubu sen mi yazdın? Dedim ya ben bir mektup yazılacaksa da bu tarz mektup yazmaya karşıyım. Çünkü daha şey böyle sanatsal takılıyorum o yaşlarda da. Böyle 7 yaşında olmama rağmen okulun tiyatro okulunda falan oynuyorum yani. Dedim ben yazmadım böyle bir şey. Ya bunun cızırtısıyla sigaranın cızırtısı birbirini tutmuyor. Yani sigara bu anlamda daha fazla çatır çutur yapıyor bence. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama. Hem de lezzetli. Dediler ki İsmail Turan'ı çağırın da gelsin bir baksın bakalım buna mı yazdırmış? Buna mı? Yani kim bu? Kime yazdırmış? İsmail Turan geldi. Beni gördü, babamı gördü falan, çok mahcup oldu tabii. <laughs> Dedi yani sizi buraya kadar getirdiler falan. Ayten çünkü şikayetçi olmuş bizden. Yani böyle bir şikayet olmuş.
İsmail abi dedi ki ben alkol almıştım. Yoldan bir çocuk çevirdim. O çocuğa bu mektubu yazdırdım. O esnada çocuk adını yazmayınca da ben aklıma bu benim dostumun çocuğu aklıma geldi. Onun adını yazdırdım. Oradaki karakoldaki işte polisler falan lokum falan verdiler bana, dediler zaten bu çocuk yapmaz ya, hani yapacaksa da başkasıdır. Bu olmaz, bu çocuk iyi bir çocuğa benziyor diyerek motosikleti sikerim belanı. Git, git buradan. ASMR yap. Yapacak canlı yayından siz bilmezsiniz. Bazen canlı yayın açtığımızda bilenler anlar. Yap, yapacaksın. ASMR yap hemen. Bana lokumu verdiler kanka. Yedik, biraz böyle ağlamaklı falan da oldum açıkçası. Kendimi kötü hissettim çünkü karakoldasın yani, bir sürü polis. Suçlu muamelesi görüyorsun yani. Okula gittiğimde ama tabii sınıfa tekrar geldiğimde bir havama, nereden geliyorsun? İçeriden geliyorum işte, içeriden çıktık yeni falan modundayım. Okuldaki arkadaşlarıma anlatıyorum. Birisi benim adıma mektup yazmış. Karakoldan aradılar. Gittim, ifademi verdim, çıktım. Mahkeme dışarıdan devam edecek falan tadındayım yani. İlk defa o zaman bir karakol durumu söz konusu olmuştu. O saatten sonra hep karakola görev için gitmişimdir. Hiç başka türlü bir amaç üzerine gitmedim karakola. Hep bir arkadaşlarım falan içeriye düşmüştür de gidip onların götünü toparlamak amaçlı karakol kapısında bulunmuşumdur en fazla. Çocukluk anılarıyla alakalı çok fazla hikaye var. Ama tabii bunları bir silsileyle, bir sıralamayla anlatmam gerektiğini düşünüyorum. Bir seri yapılabilir bu konuda. Bakalım yani bununla alakalı bir düşüncem var. Öyle bir şey yapalım istiyorum. Açıkçası ASMR bir yaşam biçimi. Evet, ben o yaşam biçiminin içine tükürenlerden olmak istemediğim için doğru içerikleri, senin için uygun olan içerikleri üretmeye yılmadan, bıkmadan, usanmadan devam edeceğim ama tabii pro düştü. Yani pro masaya düştü. Yani bu bir rezillik.
Puro biliyorsunuz kendi kendine sönüyor böyle yani. Hani birden söndü ve bitti ama iki fırt çeksem sanki tekrar da yanacak gibi. Küllerinden doğacak gibi duruyor. Karakola düşüş hikayem böyleydi. Uzatmaya çalışıyorum. Tabii haliyle uzatamıyorum çünkü başlangıçta şey diye düşünmüştüm. Ben bu konuyu uzatırım ya, işte bir şeyler anlatırım. Ondan sonra karakola böyle gittik, komiser amca böyle dedi, öbürü şöyle yaptı falan diye uzatırım düşüncesiyle yola çıktım ama bir bok da uzatamadım. Farkındaysan saçmalıyorum şu anda. Ama olsun, bu ana kadar uyumuş olmanı temenni ediyorum. Yani genelde bizim kitlemizin 7. 8. dakikadan sonra uyuyor olması gerekir. Gerçi ASMR videoları artık uyan değil uyandıran videolar olduğu için daha göt meme üzerine kurulu. Yani merhaba sevgili dostlar falan modunda olduğu için oramızı tırmıklayalım, buramızı kaşıyalım, oramıza bilmem ne yapalım. Haliyle uyumak yerine uyandıran cinsten videoları daha çok seviyor, seyrediyoruz. Ben de bu saatten sonra götümü açmayı planlıyorum. Yakın zamanda bir ara şey yazmıştım canlı yayına. İşte soyunuyorum falan. Baya baya içeri girip şey diyen oldu. Abi ne zaman soyunacaksın? Allah'ım yarabbim yani. Şaka gibi. Bak tekrar küllerinden görüyor musun bak. Duman altı oldu amına koyayım ya. Rezilliğe bak. Hay Allah yani. Hiç sevmiyorum biliyor musun tadını. Çok acı yani, acı. İyisini de alıyorum ama yine de acı. Soranlar oluyor abi ne marka ne bileyim ben tekel bayiye girip ver oradan iyisini deyip bunu veriyorlar, alıyorum yani. Bütün mevzu bu. Sigaranın da 40-50 lirayı hatta 100 lirayı bulacağı dedikodusu yaygın. Ülkenin Cumhurbaşkanı bir vergi bindirilecekse bu sigaraya bindirilecek diyerek bir açıklamada yaptı. Üzücü tabii, üzücü yani, sigara sever birisi olarak üzücü ama ben stoğumu yapıyorum yani 40 yıl yetecek sigaram var desem inanır mısın? Ben inanmam. Ama var, stoğum var. Efendim bu böyle sikik sokuk bir video haline geldi ama olsun, yine de olsun. Mühim olan yola çıkmak, mühim olan video çekmek. Kendinize çok iyi bakın. Geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Kardeşinizi, arkadaşınızı unutmayın. Likelayın, yorum yapın, bir şeyler yapın mutlaka. Öpüyorum hepinizi.